İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. 18 Eylül 2025, 2025'e 49 şeklinde sermaye kurulu bülteni yayınlandı. Ne dolaplar dönmüş arkadaşlar, ne dolaplar. Şimdi geleceğiz hemen hızlı bir şekilde. Bakın şuradan başlayalım arkadaşlar. Hemen şurada bakın. Lokman Hekim Engürü Sağlık Merkezi'ndeki arkadaşlar Lokman Hekim Yönetim Kurulu'na toplamda 246.511 lira bir para cezası. Neden? 9 kişilik yönetim kurulunda bağımsız üye sayısının 2 olarak belirlenmesinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Bundan dolayı 246.511 lira bir ceza. Bu çok ciddi bir şey değil. Yani olay olarak çok ciddi bir şey değil. Şimdi esas aşağıda arkadaşlar <laughs> en baba yer. Sanal mühendislik elektrik burada da var tabi de. Sanal elektrik mühendislik taahhüt sanayi ve ticaret AŞ hakkında yapılan inceleme sonunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir. Şimdi şöyle diyor. Bedrettin Yıldırım arkadaşlar şirket payları üzerine gerçekleşen işlemlerin 2023 ve 2024 yılları içerisinde bakın ya arkadaşlar 2 yıl ve 3 yıl öncesinden bahsediyor. Belirlenen sınırların üzerine çıkmasına karşın söz konusu işlemlere ilişkin özel durum açıklamasının yapılmaması. Buradan 4 milyon 901 bin lira arkadaşlar, 991 bin lira. Pay satış bilgi formu hazırlanmadan ve kurulca onaylanmış pay satış bilgi formu ilan edilmeksizin payların Borsa İstanbul AŞ'ye satışa konu edilmesi buradan da 9 milyon 200 bin lira. Etti mi size 15 bin lira arkadaşlar, hatta 16, 15 bin küsür lira. Kime? Sanal mühendisi arkadaşlar Bedrettin Yıldırım. Büyük ihtimal o dönemde piyasayı göçerttik arkadaşlar ama yani garip olan 2-3 yıl sonra bu cezanın gelmesi. Bunun dışında Alcatel'de de arkadaşlar Alcatel hissesinde de Cemal Batur piyasa bozucu işlemler tebliğinin, piyasa bozucu eylemler tebliğinin 5. maddesi fıkrası gereğince 246.510 liralık bir ceza yemiş Cemal Batur. Buradan baktığımız zaman bakın bu ablamız Mürşide Yılmaz. Muhtelif pay piyasaları hakkında X platformunda yapılan paylaşımlar ve ilgili pay piyasasında gerçekleşen işlemlerden dolayı 9 milyon 622 bin 490 kim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu videodan sonra bir araştıracağım. Hangi hisselerde yapmış arkadaşlar? Önüne geleni yapmış <laughs> arkadaşlar. Ahlatçı Gaz'da yapmış, Alcatel'de yapmış, Alkim'de, ASGO'da, Astor'da, Bera'da, Cemtaş'ta, CVKM'de, Euro'n'de, Gerel'de, Grand Türk'te, Hektaş'ta, İpek Enerji'de, Karsan'da, Koç Holding'de, Klimasan'da, Konya'da, Maktek'te, Oyakçı'da, Peker Gayrimenkul'de, Petkim'de, Sasa'da, Tabgıda'da, Türk Hava Yolları'nda, Türk Telekom'da, Tüpraş'ta arkadaşlar ne bulsa yapmış arkadaşlar. X platformunda bir şeyler yapmış. Bir araştıracağım ne olduğunu ben de merak ettim. Bunun dışında arkadaşlar bakın bugün pay satış bilgi, daha doğrusu dönüşümle ilgili haber geldi ya. Belki izlediniz belki izlemediniz videoyu, ne demiştim burada? Bu bilgi soyadları nedir arkadaşlar? Bu kadar niye satmaya karar vermişler? Arkadaşlar Yusuf Yusuf <laughs> benim anladığım kadarıyla Kerim İsmail Bilgiç, İhsan Kemal Bilgiç, bir Bilgiç daha vardı ama demek ki ha bir de Kamil Bilgiç. Evet arkadaşlar bakın bu üçü de bugün bir önceki videomda yayınlamıştım. Hisse satmak için başvuruda bulunmuşlar. Yani hayırlısı arkadaşlar. Demek ki herhalde bunu duyunca hemen apar topar bir hisse satımı yönünde hareket etmeye çalışmışlar gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Yine aynı arkadaşlara bir de 2 yılla ilgili arkadaşlar piyasada men cezası verilmiş.
Bakalım neler olacak neler olmayacak diye. Başka da bir şey yok. Hayırlısı diyelim. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.